Buyurun. Buyurun.
Hayırlı uğurlu olsun ya maşallah.
Sağ olun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim, sağ olun.
Ne diyorsunuz kocaman?
Ya koyun gibi maşallah yani ben ilk defa böyle bir şey gördüm. Ama Cengiz zaten böyle şeyler satıyor hep büyük büyük.
Yayın mı?
Maşallah ya. Eskişehir'e böyle balıkların gelmesi de yani ayrı bir güzellik.
Et kilo üç yüz.
Nasıl yakaladınız bir de onu anlatın.
Bu ağla yakalanıyor.
İçeriye böldürdüm.
Maşallah maşallah.
He. Kes dilim dilim oradan uzun uzun. Satırı getir Seyfo. Bastırırsan kesersin. İsteyene üç yüz lira dilim.
Bu denizde mi oluyor?
Bak şuna.
Denizde.
Böyle dilim dilim isteyene.
Evet, Eskişehir Gökçekaya Barajı'nın üç yüz lira
Dilim dilim böyle
Bizim mi?
et kilo.
Bizim yerli ve milli yani.
isteyene üç yüz lira.
Evet, yerli ve milli.
Evet, yerli ve milli
Abi kıyma,
Koyun ağlı
balık.
etten kıymadan ucuz abi.
Eskişehir.
Gökçekaya Barajı'ndanmış.
Bialıcık ilçesi.
Evet, öyleymiş ya, şaşırdım. Maşallah.
Et et abi, et bu sonuçta et.
Tebrik ederim ya.
Evet, üç yüz lira kilo.
Görüyor musunuz?